Evet gençler merhabalar. Tekrar geçen de bahsettiğim kısa tekrarların ikincisindeyiz. İlk çağ uygarlıklarından bahsedeceğiz bu hafta. Yalnız ünitemiz biraz uzun, onun için 3 parçaya böleceğiz. Öncelikle Anadolu uygarlıklarından bahsedeceğiz. Haritada gördüğünüz gibi <clears throat> Anadolu uygarlıkları Hitit, Frig, Lidya, İyon ve Urartu medeniyetinden bahsedeceğiz. Hititler gördüğünüz gibi Kızılırmak Havzası'nda, Sakarya Havzası'nda Frigler, Sard şehri ve Lidyalılar Menderes Havzası'nda, İonya Akdeniz kıyısında, Urartu Van Gölü çevresinde kurulmuş uygarlıklar. Şimdi kısa uygarlıkların özelliklerinden bahsedelim. Öncelikle Anadolu'ya biz Anatolya demiştik. Yani güneşin doğduğu yer anlamında kullanmıştık bunu. Ve medeniyetler beşiği olarak Anadolu'yu biliyoruz. Anadolu'daki en eski uygarlık Hititler, başkenti Boğazköy. Pankuş Meclisi soylulardan oluşan bir meclis. Soylu kelimesini sorunun içerisinde görünce hemen sınıf ayrımına gidiyoruz. Yine bir devlette meclisten bahsediliyorsa, kral ülkeyi meclisle birlikte yönetiyorsa bir bakıma meşrutiyet bu. Yani ülkede otokrasi veya tam bir monarşik düzen yok. Ama zamanla bu Pankuş Meclisi'nin etkileri zayıflamıştı. Kadeş Anlaşması en eski tarihi anlaşmaydı. Yıllıklar Tanrı'ya hesap vermek için tutulmuştu. İnsancıl kanunlar vardı Anadolu'da. Bir de Hititlerden günümüze ulaşan eserler Ereğli'deki İvriz kabartmaları, yine Alacahöyük'teki birkaç tarihi eser günümüze ulaştı. Geçiyorum Friglere. Frigler deyince aklımıza tarım geliyor ve tarım toplumun her alanında etkili. Örneğin kanunlarda tarımla ilgili düzenlemeler var. Aynı şekilde en önemli tanrıları Kibele idi. Tapatesleri vardı bunların ve bir de bunların eşek kulaklı kralları vardı. Lidyalılar, hemen Lidyalılara gidiyorum. Lidyalılarla ilgili şunu bilmemiz gerekiyor. Evet, Kral Yolu arkadaşlarım. Kral Yolu Sart şehrinden başlıyordu. Gordion'dan Ninova ve Sus şehrine kadar ulaşan tarihi ticaret yoluydu. Anadolu ile Mezopotamya'yı birbirine bağlamış idi. Lidyalıların kurmuş olduğu bu yol ve bu yolda parayı kullanmaları ticaretin hızlanmasını sağlamıştı. Paralı ordu kurmuşlardı ve bu da kısa sürede yıkılmalarına neden olmuştu. Geçiyorum İonya. İonya'da Ege kıyılarında kurulan bir uygarlıktı arkadaşlarım. Tekrar az önceki haritamıza geri dönüyorum. Ege kıyıları.
İonya, Ege kıyıları, şehir devletleri, şehir devletleri halinde yaşayan İyonlarda siyasi birlik yoktu. Aynı zamanda kolonicilik faaliyetleri vardı. Sonra özgür düşünce ortamı gelişmişti burada. Bunda birçok faktör vardı İonya'da özgür düşünce ortamının olmasında. Bunda ticaretin etkisi vardı, siyasi birliğin olmamasının etkisi var idi. Thales, Pisagor yetişen önemli bilim insanlarıydı. Urartu'da Van, Tuşba, ticaret ve Şamran Su Kanalı, bunlardan Şamran Su Kanalı günümüze ulaşmış idi. Geçiyorum Mezopotamya arkadaşlarım, yani Fırat ve Dicle nehirleri arasında kalan, Fırat ve Dicle nehirleri arasında kalan verimli toprakların olduğu bölge. Verimli toprak varsa oraya dışarıdan ne vardır? İstilalar vardır. Bu da Mezopotamya'yı birçok uygarlığın gelmesine, dolayısıyla karışık bir coğrafyanın olmasına sebep olmuştu. Mezopotamya'da en eski uygarlık Sümerler, şehir devletleri vardı. Biz Sümer şehir devletlerine site ismini veriyorduk. Zigguratları vardı, tapınakları ve bu tapınakların en üstünde bunların rasathaneleri vardı ve ay yılı takvimini, uzay gözlemleri ve ay yılı takvimi yapmışlardı. Yazı burada kullanılmıştı ve bunun sonucunda Mezopotamya'da tarih öncesi devirler bitmişti. İlk yazılı kanunları yapmışlardı Lagaş Kralı Urukagina tarafından. Akadlarla ilgili ilk daimi ordu ve ilk imparatorluk demiştik. Babil kanunları ki Hammurabi kanunları ilk anayasal nitelikte, yani toplumun farklı kesimleriyle ilgili düzenlemeler de içermekteydi. Asma bahçeleri var. Asurlar ticaretle uğraşmışlardı. Karum adı verilen ticaret yerleri vardı, pazar yerleri, kütüphane kurmuşlardı ve Mezopotamya'daki en sert kanunları yapmışlar idi. Evet arkadaşlarım, ikinci bölümde